Son 5 haftada Kral Pop TV Top 20 listesinde 1 numara olan isimler. Kral Pop TV Top 20 listesinde ilk olarak 30 Mayıs 6 Haziran Top 20 listemize göz atıyoruz. Zirvede Gel isimli şarkısıyla Mabel Matiz yer alıyor. 6-13 Haziran Top 20 listesinde ise 1 numarada Atiye yer alıyor. Şarkısının ismi Sor. 13-20 Haziran Top 20 listesinde ise zirvede karşımıza Sebastian adlı şarkıyla Volga Tamöz ve Hande Yener çıkıyor. 20-27 Haziran Top 20 listesinde ise Sıla Hediye isimli şarkısıyla zirvede yer alıyor. Son olarak 27 Haziran 4 Temmuz Top 20 listesine göz atıyoruz. 27 Haziran 4 Temmuz Top 20 listesinde 1 numarada Deniz Seki Hayat 2 Bilet isimli şarkıyla yer alıyor. İşte son haftalarda elde edilen sonuçlara göre karşınızda zirvedekiler. Mabel Matiz, Gel. Atiye, Sor. Volga Tamöz ve Hande Yener, Sebastian. Sıla, Hediye. Deniz Seki, Hayat 2 Bilet.